Olarak e, yıllardır bu kayyumların derdini çekiyoruz. Ya insanların ekmeğiyle oynamak çok kötü bir şeydir.
Ama işte Allah, Allah kabul etmesin. Başka bir şey diyemem. Zaten ben onların taraftarıyım.
Hele çok göreceğiz. Allah nasip ederse hele anamız ağlanacak.
Bir de vicdansızlıktır. İnsan yirmi sene çalışıyor, kaç sene çalışıyor çıkartmıyor.
yirmi sene, on on beş sene falan çalışmış adam.
Ben yirmi üç sene, ben yirmi üç sene çalıştım. Hem de kadrolu beni işten çıkarttı.
Çıkarttılar bugüne kadar da hiç.
Ne tazminat ne bir şey. Yalandan mahkeme vermişsin o mahkeme vermişsin.
Bu insanlar da bu yörenin insanları, bu halkın çocukları. İnanın e, çoğunu görüyorum. Belki evlerine ekmek götüremeyen insanlardır. Bu vebal hepimizin boynundadır. Birilerinin ekmeğiyle oynamak Rabbim hiçbir zaman kabul etmez. Kimliklerinde aynı şeyi taşımıyor muyuz? Aynı bu yörenin insanları değil miyiz? Günah, vebaldır bu tür şeylerle uğraşmak. Hiç kimse bununla bir başarıya ulaşacağını tahmin etmesin. Yıllardır aynı şey, aynı şey, aynı şey, aynı şey. Yazık insanlar, günah.
Hakarettir, zulümdür. Başka bir şey yok. Ne diyebiliriz ki? Sanki o, o kayyum yasal mıdır? Zorbalıktan başka hiçbir şey yok. E, işçileri de aynen o konuda işten atılmışlar. O kadar çoluk çocuklar var. Perişan, perişan hale bıraktılar. İşte zulümdür. C H P'nin halini görüyorsun. Ne var yani sanki C H P'nin belediye başkanları hepsi suçlu mu? C H P hepsi suçlu mu? Değil. Vallahi ben hayatta oyumu C H P'de veren bir insan değil. Ama gerçekten bir zulümdür.